Yatırım Araştırma Yönetmeni sevgili Ekin Çınar'la konuştuk efendim. Şimdi global tarafta Rusya Başbakan Yardımcısı Novak küresel piyasalarda mevcut petrol açığının günlük 1 milyon varil civarında olduğunu söyledi. OPEC Plus'tan çok önemli bir açıklama düştü şu anda ajanslara. İran'ın petrol piyasalarına muhtemel dönüşünü değerlendirdiklerini söylüyor TASS Haber Ajansı'na göre. Hemen bir petrol fiyatlarına bir bakalım efendim. O tarafta nasıl bir tablo var? Ons altında yön yukarıda, petrol fiyatları da karışık bir seyirli olduğunu belirtelim. Şu anda da bu açıklamalarla hafif de olsa yukarıda 68 dolar 47 sent, 66 dolar 10 sente NYMEX Amerikan tipi petrol ve bu anlamda Mehmet Emin Zümrüt Dubai'de olacak hattımızda. Hoş geldiniz Emin Bey öncelikle yayınımıza. Bu haber akışları önemli sanırım petrol için.
Kesinlikle Murat Tufan, hoş bulduk. Bu petrole yönelik haberler takip ediliyor tabii. Aslında öteden beri de bu İran'la devam eden görüşmeler vardı. Son bir aydır Viyana'da devam eden P5+1 görüşmeleri takip ediliyordu. Tabii burada İran'la nükleer anlaşmanın sona yaklaşıldığına dair de, anlaşmanın çok yakın olduğuna dair de izlenimler alıyorduk. Taraflardan gelen olumlu mesajlar tabii bunu destekliyordu. Şimdi OPEC'ten gelen açıklama da bu anlamda önemli. Anlaşmanın sona yaklaştığını gösteren bir işaret aslında. Anlaşmanın gerçekleşmesi aslında İran petrolünün piyasaya gelmesi demek. Bu anlamda petrol fiyatlarının gevşemesi yönünde bir etkisi olacaktır. Ama öteden beri bu beklenen bir şey. Şöyle söyleyebilirim, bu anlaşma gerçekleşirse İran'ın şu an mevcut 2.4 milyon varil bir üretimi var mevcutta. Bunun 4 milyon varile çıkması bekleniyor bu anlaşma sonrasında. Dolayısıyla piyasada İran petrolünün de devreye girmesiyle petrol arzında bir artış söz konusu olacak. Tabii ki bunun aslında petrol fiyatlarını baskılayıcı bir etkisi olması beklenir. Ama tabii öte yandan da global ölçekte özellikle Amerika tarafında da beklenen ekonomik toparlanma ve talep artışı beklentisi tabii petrol fiyatlarının da yukarıya doğru gitmesini tetikleyen şeyler.
Ya bir taraftan hem arz artacak hem de talep artışı var değil mi? Az önce Novak da söyledi. Aslında günlük küresel piyasalarda şu anda 1 milyon varillik bir petrol açığından bahsediyor. Biraz işler de yolunda giderse sanırım bu talep miktarı daha da artacak. Dolayısıyla İran'ın sahalara dönmesi iyi mi kötü mü zaman gösterecek gibi sanki Emin Bey. Emin Bey, Asya piyasaları sabah kapanışlarında olumluydu.
Aynen.
Tabii burada veriler genel olarak bir olumlu işareti gösteriyor. Yuan'da çok ciddi bir değerlenme var ki MSCI Gelişen Ülkeler Para Birimi Endeksi şu anda rekor seviyede zayıf dolardan dolayı, Amerikan dolarından dolayı. Diğer taraftan da tabii ki Yeni Zelanda Merkez Bankası'nın vesaire faiz kararı vardı. Genel bir Asya değerlendirmesi yaparsanız bugün herhalde gayet keyifli bir günde onlar için seans.
Aslına bakarsanız evet. Ya Amerika tarafından başlarsak Amerika tarafında endekslerde hafif bir düşüşle kapanışlar gördük. Ama vadeli taraflara bakıyorum şimdi. Artı rakamlar %0.3 gibi bir artı seyir var. Tabii burada bu Asya piyasalarının yansıması da olumlu oldu aslında. Bunun da en önemli nedeni bu Fed tarafında gelen açıklamalar. Biraz daha risk iştahını artırıcı yönde etkili oldu Asya tarafında. İşte Fed Başkan Yardımcısı Richard Clarida'nın açıklaması vardı mesela, bu enflasyonun kontrolsüz artmayacağına ilişkin yatırımcılara güven verici açıklamaları. Tabii Fed tarafında da karışık açıklamalar geliyor. Yatırımcılar bunu hangi yöne doğru yorumlamak isterlerse o yöne yorumluyorlar. Ama son Asya piyasalarında yansıması bu açıklamaların, Fed'den gelen açıklamaların olumlu oldu. Dolayısıyla birçok aslında endeks kapalıydı Asya'da ama açık olanlar Japonya, Çin, Şangay endeksi %0.3 artıda kapandı. Hong Kong tarafı biraz daha iyiydi, 0.7 artıda kapandı. Dolayısıyla genel görünüm Asya piyasalarında hisse senedi endekslerinde artı yönde.
Yeşil oldu.
Evet.
Evet, aslında o Clarida'nın vesaire açıklamaları kısa vadede FED'den hani majör bir politika değişikliği beklenmeyeceği yönünde ama Morgan Stanley CEO'su tam tersini düşünüyor. Yani yaptığı açıklamada işte her an faizleri artırabilir diyor FED 2022'nin başında. Ancak yine de bu kısa vadedeki iyimser hava ons altında rekor seviyeye getirdi Emin Bey. Bir dakika kadar bir süremiz var. Rekorlarına devam ediyor bu yıl içerisinde, ne dersiniz?
Kesinlikle aslında 1900 önemli seviyesinin yukarısında tutunuyor altın tarafı. Burada aslında artan enflasyon endişeleri ve son dönemde gördüğümüz son 2 aydır özellikle dolar endeksindeki gerileme altını da destekleyen unsurlardan oldu. Dolayısıyla altın da son 2 aydır Mart ayında 1678 dolar seviyesinden şu an 1900 seviyelerinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Geçen Ağustos ayında 2075 dolar seviyesinde ons altın fiyatını görmüştük. Bu seviyelere doğru çıkacak mı? Onu önümüzdeki günlerde izleyeceğiz.
Emin Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza kıymetli katkılarınız için. Hem Asya piyasalarını konuştuk sizinle, petroldeki son gelişmeleri ve ons altını da gayet keyifli, faydalı olduğunu düşünüyorum. Çok sağ olun, kolay gelsin, iyi mesailer.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Evet, Mehmet Emin Zümrüt, Emerald Value Partners kurucu ortağıyla birlikte yapmış olduk bu değerlendirmeyi de efendim. Programımızın da sonuna geldik. Son kapanış rakamlarında Borsa İstanbul %1'e yaklaştığı yükselişler, nefes kredisi, aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün Amerikalı yatırımcılarla yapacak olan görüşmeleri, aynı zamanda tabii ki bir miktarda Borsa İstanbul'un tepki hareketini izliyoruz ama gün boyu yine de dikkatli olmakta fayda var efendim. Yarın sabah 7'de Sabah Ekranı programında bir kez daha görüşmek dileğiyle.